Gazneli Devleti. Devletin kurucusu Horasan Emiri Alp Tigin'dir. Devlet adını kurulduğu yer olan Doğu Afganistan'daki Gazne şehrinden almıştır. Sebük Tigin dönemine kadar Samanoğulları Devleti'ne bağlı olarak yaşayan devlet, bu dönemde bağımsızlığını elde etmiş ve sınırlarını Kuzey Hindistan'a kadar genişletmiştir. Gazneli Devleti'nde en parlak dönem Gazneli Mahmut dönemidir. Gazneli Mahmut, Abbasileri Şiî Büveyhoğullarının baskısından kurtarmış ve halife tarafından kendisine Sultan unvanı verilmiştir. Türk tarihinde Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut'tur. Sultan Mahmut Hindistan'a toplam on yedi sefer düzenlemiş ve o coğrafyanın İslamlaşmasını sağlamıştır. Bu anlamda Hindistan Fatihi unvanı da vardır. Bu nedenle Gazneliler İslam kültürünü Hindistan'a yayan ilk devlettir. Bunun bir sonucu olarak da bugünkü Pakistan ve Bangladeş devletlerinin kurulmasına zemin hazırlamışlardır. Birden fazla etnik grubu içine aldığı için imparatorluk karakterine sahip olan Gaznelilerin bu özelliği devletin kısa zamanda yıkılmasında etkili olmuştur. bin iki yüz kırktan Dandakan Savaşı'nda Selçuklulara mağlup olan Gazneliler, birinci Mesut'un ölümüyle zayıflamış ve bin yüz seksen yedide Afgan kökenli Gurlular tarafından yıkılmıştır. Gazneliler, Türk İslam tarihinde devşirme sistemini ilk uygulayan devlettir. Gulam adı verilen bu sistemde küçük yaştaki gayrimüslim çocuklar gulamhanede dini, askeri ve siyasi konularda eğitilmişlerdir.